Evet, ben şimdi hemen çekiyorum. Hemen hemen çekiyorum, hemen alıyoruz, yoksa şarjım bitecek.
Tamam, arkaya al yoksa chat'i gördükçe konuşasın.
Neler alabiliriz?
Çeşitler nerede?
Bu ne? Toz figür only dolls. Dolls diyor. Sürpriz paket diyor. Aa tamam, gurur mu alıyorum arkadaşlar? Gurur satın alıyormuşum galiba. Bakayım burada gurur var mı? Ee, bakıyoruz. Aa, bu galiba fidget, fidget oyuncaklar. Fun dog diyor. Bilmiyorum ne olduğunu. Tutuyorum tutuyorum olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Bekle oğlum, ben niye filtreyle açtım yayını ya? Filtresi açmam lazım. Arkadaşlar lan yanlışlıkla filtreyle açmışız. Neyse. Bu var. Bu fidget mı? Aha buldum. Ne renk alacağız? Mor. Mor aldım. Bir tane mor bundan aldım. Ee, bundan aldım.